Evet gençler.
Geldiler. Abi geldiler abi. Oğlum adamlara ne yapmışlar lan bunlar? Şunları bir vursak mı?
Lan birbirinize vurmayın. Benim en iyi yaptığım şeylerden bir tanesi. Yaprak verin çabuk çabuk yaprak ver.
Ne o?
Yaprak ver.
Ne vereyim?
Molotof mu?
Beyler
Ne istiyorsun?
Tamam al getir.
tenis topu isteyen varsa gelebilir ha, bak burada bak.
<laughs> Sağ ol kanka.
Ya şunları bir idam edek şurada.
Oo dinamit. Şunu şöyle eve kadar sürükleyemez miyiz lan ev yapacağımız zaman?
Bak.
Ha?
Ya sikim neyse ya boşver. Ne?
Eve kadar sürükleyemez miyiz şunu?
Yok. Bizim bir su bulmamız lazım. Bir yıkanalım.
Gel bak burada içecek var ha. İçersin.
Oo dolu, dolu lan burası maden.
Yok. Uçağın rengi ne olsun?
<laughs> Dinamit buldum ben.
Kanka ne olsun diyorsan o olsun.
Olmuş oluyor. Mor olsun.
Bence olur. Mor olur. Olsun.
Su yok ki.
<laughs> Fatih abi yanıyorsun.
Oy. <laughs>
Yamyam mı var lan burada? He. Bizim Ahmet'miş.
Buraya gel.
Neredesin?
Aldım ya ben.
Benzin işte al.
Nerede oğlum bu?
Arkamda arkamda.
Oğlum arkamdayım.
İki tane var ha bu arada. Orada.
Bu bölgeye şimdi bir tane daha bayrak atacağım.
Tamam. Hı.
Şöyle bir bayrak. Burası da şey kırmızı yani şeylerin bölgesi.
Şurada halat var, alacak olan varsa alsın.
Nerede?
Aa burada.
La bu bayrakmış ya, ben bir saattir bunu kırmaya çalışıyorum.
Aldım.
<laughs>
İçecek içen var mı?
Burada da var içen varsa.
Benimki dolu galiba, alamıyor.
Oğlum iç.
İç, iç, iç.
Tekrar doldur işte.
Aynen öyle.
Bir tane içeyim de alayım.
İş öğren biraz ya.
Bu benim çakmağın gazım bitiyor ne?
Bak Samet'e.
Yanıp yanıp duruyor. Sönüp sönüp duruyor.
Ateş gibi.
Hayvan gibi, arı gibi çalışıyorum ben.
Halat. Yani.
Nereye götürelim? Burada bir ateş yapın.
Şurada bir yerde ateş vardı.
Yanıyordu.
Ateş kayboldu kanka.
Sönmüştür ya.
Ateşi kırdı mal. Mal kırdı mal. Mal ateşi kırdı. Bir tane mal var orada.
Kim o?
Biri geliyor.
Hangi mal acaba?
Bilmiyorum.
Biri mi geliyor?
Biri geliyor.
Şükür sabah oluyor.
Daha ben diyecektim.
Hadi mağaraya giriyoruz.
Biri geliyor.
Mağara nerede hadi?
Nerede la? Aa buradaymış.
Ateş yakında, bunların da kemiklerini alak. Aa, ateş varmış burada.
Ben yaptım işte ben yani.
Kemik zırh yapacağım ben. Ben inebilirim şu an.
İniyorum ben.
Bekle kanka.
Bastım indim. Çıkayım mı geri?
İnin. Geldim.
Bir şey diyeceğim, kaydetmemiz lazım ha.
Hadi beyler bak. Aşağıda kaydederiz. Nasıl hızlı iniyorduk ya bunu? Heh.
Shift. Ananı.
Nereye gittiniz lan? Mağaraya mı girdiniz?
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak burada bavul falan var.
Arkadaşlar.
Kanka.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an
Heh.
hem sıkıntıdayız.
Beyler gelin buraya, ilaç falan alın.
İlaç alıp molotof yap. Nasıl ha.
Bir geç önümden, kimsin? Ben niye alamıyorum?
Kanka üstün doludur.
Heh, aynen. Onları molotofa dönüştürüyor.
Harita geldi. Bak harita var burada.
Burada harita var abi.
Her yeri lootlayın hocam. Aldım ben de. Children diyor, çocuklar diyor.
Pusula var. Pusula.
Harita nerede?
Pusula. Şurada.
Ha, pusula burada, okey. Ha, burada da harita var. M.
O değil, içeride kaybolabiliriz aynen.
Hiçbir şey olmaz.
Kaybolmayın.
Ve
Ali ses var, yavaş.
boku yeme garantili.
Solda ses var.
Şey gençler ananı düşüyordum.
Burada.
O güçlü olanlardan var.
Aşağıda savaş var galiba.
Gelin gelin aşağı gelin.
Ne oluyor la burada?
Aa, burada gizli bir kapı var.
Nereye açtı? Adam.
Buradan mı gidelim? Ne diyorsunuz? Buraya işaret.
Hele dur dur. Kemik yiyek ya.
Önce açık olan yerden mi gitsek?
Kemik yiyek ya.
Evet, buraya bir işaret atsanız ama. Ahmet sen işaret atsana kanka buraya.
Ananı. Bakacağım bakacağım. Gel hiçbir şey yok. Gel gel. Fotoğraf var sadece. Bir de ip var.
Halat aldık.
Almaya gerek var mı?
Tamam, cacık yokmuş burada.
Ben niye geçemiyorum buradan?
Halat var. Bir şey yok.
Beyler.
Beyler.
O
Ne beyler kanka?
Beyler ya.
fotoğraf herkesin almasına gerek var mı?
Az öncekinden 3 tane geldi de yanlış. Yani.
Oo, beyler buraya birlikte girmemiz lazım, gelin.
Şey, ben almadın, ben <laughs> almadım.
Kanka safe safe takıl.
Ben niye hareket edemiyorum?
Kafalarına kafalarına vururuz ya buradan.
Bak burada.
CTRL'ye bas.
Yukarıda kal, yukarıda kal. Yukarı gelemez. Sen rahatta kal, ben bir bomba yapayım.
Bende dinamit var ha. Nereye atıyorsunuz? Ha geldi biri.
Oğlum birbirimize vuruyoruz birbirimize.
Bekle bekle, gitme gitme gitme. Yakıyorum, meşale atacağım. Geçin oradan.
Şu an herkes birbirine vuruyor.
<laughs> Harbiden ha.
Öldü bu.
Durun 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 durun. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen.
Kaçtı lan o. O daha derin olan yere gidelim.
Evet, aşağı ineceğimiz bir yer var. Bura ne?
Ahmet bunların içinde kumaş var ha.
İşte. Neyin içinde?
Aa, aradan geçme var kanka burada. Ali.
Al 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 al.
O çıkışa gidiyordur. Baksana be.
Bekleyin de.
Ben bakmam kanka. <laughs>
Bakayım.
Yürü yürü gidelim.
Hayatta erkek olabilirim ama oyunda erkek olamam.
Gidelim.
<laughs>
Gel la burada para var gel.
Yok la burada mağara.
Paraları alın. Nereden gidiyoruz?
Bunlar almıyorlar galiba ya. Gel şurada.
Burası ne? Burada bir yere gidiyor.
Oğlum siz yitiriyorsunuz mu ya? Bir sürü kumaş var yerde.
Samet.
He, onları niye almıyorsunuz?
Aldık.
Aldık biz, kim diyor almadınız.
Aha aldınız.
Aldık kanka biz.
Lan nereye gidiyorum? Ne var burada?
O daha derine bir yere gidiyordu. Neredeydi o?
Kanka
Dışarı çıkıyor galiba burası.
Olabilir.
Yok dışarı çıkmıyor.
şurada bir yerde suyu geçmemiştik ya biz.
Bir yere gidiyor da.
Geçmiş miydik? Aa, bura bura.
Geçti.
İp.
Burada hala var. Bir sürü.
Hani.
Yok la almışım.
Ben yeni alıyorum.
Beyler hadi bizi takip edin aşağıya. Bizi takip edin.
Lazım.
Oğlum çok indik lan sanki.
Lazım kanka.
Hadi.
Hiçbir şey olmaz. Oğlum söyleyin buradakilere ben geldim. Tehlikedeler.
Ne yapacaksın?
Bunlar da öyle diyor.
Gelip ayakkabıyı mı fırlatacaksın? Bu arada biraz fazla sanki.
Oğlum baya baya iniyoruz ha.
Biraz fazla iniyor sanki.
<laughs> Sanki bana da öyle geldi.
Alo, alo fazla iniyoruz alo. E,
Bu meşaleyi nasıl yapıyoruz?
Ne Lutke. İlaç var, ilaç toplayın.
aa şey var. Kaset var kaset. De alamıyorum. Niye alamıyorum? Alamıyorum acaba?
Bant var, bant alın.
Oha dinamite bak.
Abi boya fırçasını ne yapacağım ben?
Oo dinamit dinamit. Dinamit. Bir şey diyeceğim.
Kağıdı aldınız mı?
Su, su.
Kağıdı aldınız mı?
Ben aldım.
Ya kağıdı boş ver boş ver. İtfaiyeci şey var. İtfaiyeci baltası var artık bizde kanka. Modern baltanın yerini bulduk anasını satayım.
Nerede? Şaka yapıyorsun.
Şş,
Nerede lan? Lan
amına
<gasps>
kim attı lan onu?
hangi aptal o?
Sıkıntı yok, ben attım, kusura bakmayın.
Hangi beynini sik?
Kanka ödüm bokuma girdi.
Girer <laughs> girer girmez ölüyordu.
Bu
Balta aldık.
Hemen bir ağrı.
arada save yok ha. Şu an save'siziz.
Aynen he.
Bu balta dediğin nerede?
Burada. Aa burada.
İleride.
Nerede?
Gördüm. Ve artık birinci silahım var.
İleride amına. Burada burada. Şurada.
Geç. Heh, gör.
Kanka diskleri toplayın.
Modern balta.
İçecekleri.
Sandım.
Kartlarla ne yapıyoruz? Güzel.
Bomba bomba.
Oraya mı çıkıyoruz?
Bozuk para. Bozuk para
Saat lazım. Saat nerede?
Yok.
Saat. Bu yok. Yapmamışız saat.
saat kumaşın yanında var.
Bakayım. O pusula kanka. Bende yok yani.
Ben yaptım.
Bende yok. Bence yukarı çıkalım artık.
Ben
Yapacak bir şeyimiz kalmadı çünkü burada. Oğlum bizi bırakıp gitmişler şerefsizler.
Hadi.
Yürü hadi yürü. Bizi bırakıp gitmişler.
O değil Ahmet, kayıtta seslerimiz gitmiyordu değil mi?
Gidiyor şu an. Gidiyor şu an.
Ali geliyor mu?
Buraya işaret mi koyak?
arkandayım.
Ne yapacak lan?
Oğlum keşke benim ekrandan görseydin. Çok garip bakıyordum.
Kim?
Değil mi? Kumaş.
Beyler hemen ben bir kafa atayım oraya.
Kumaş var toplayın.
Sol atayım. Yiyelim.
Ben bokmayacağım.
Köpekler.
Attım ya.
Bak kol attım buraya.
Sana balık eti vereyim mi?
Al bir tane daha.
Oğlum adam mı yiyoruz biz, ne yapıyoruz?
Evet.
Evet.
Şu at var ya bak.
Size afiyet olsun kanka, ben yemem.
Kel var ya kel. Kel. Bak şuradaki kel. Ali şey Samet.
Ben yemem kanka, afiyet
Bak
Görüyor musun şu keli?
olsun size.
neyse yandı. Yemeyecek olan varsa yiyeyim dedim de yandı. Ben kel miyim lan sizde?
Yok şu kel şu. Şurada giden var ya önde.
Valla siz yemiyorsunuz ha, ben onu da yedim.
Oğlum kafa mı yiyeceksin?
He ben başını yiyorum.
Baba ben gider.
Ne oldu?
Ne diyor?
Bundan sonrası yürek
Harbi o
O
ister.
meşaleyi ne yapıyor? Nasıl yapıyorsunuz?
su var.
Boşa atıyorsunuz, boşa atıyorsunuz. Su var, su var. Boşa atıyorsunuz.
Su var mı? Su su. Sağ tık yapacağım.
Meşale diyorum, nasıl yapıyorsunuz?
Meşale değil bu bizim elimizdeki şu anda.
Ya o meşale diyorum ya. Neydi onun adı? Şu ışığı işte.
Bilmiyorum.
Adını unuttum.
Kanka buna I basıyorsun. İşaret fişeği bu. Ona tıklıyorsun. Sağ tıklıyorsun işaret fişeğine. Sonra sol tıkla atıyorsun.
Atın bakayım ileriye.
At. Atacağım mı Samet? Bir şey diyeceğim. Merkeze geldik. Ve burada ne var biliyor musun?
Kanka burada boss var.
Burada ne var biliyor musun? Hem çocuk var hem de kadın var.
Uyu. Çıkalım çıkalım.
Yok yok bekle.
Burayı not edin de çıkalım bence.
Çocuk var, bebek var gördüm. Bebek var.
Bebek var, evet bebek var.
Nerede o? Alnına karıştım onun.
Gitme gitme, naneyi yeriz.
Geliyor ha bak.
Solda da var.
Kadın geliyor, kadın geliyor, kadın geliyor.
Ben...
Lan kadın geliyor.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Öldüm mü neyi ya?
Hayır.
Beyler öldüm, bir el atabilirseniz.
Öldün galiba.
Bekle, molotof yapacağım, bekle.
Bir şey diyeceğim. Molotov aynen. Seni öldürüyor şu an.
Bende var ha, atıyorum.
Öldürüyor bu arada. Ali'yi öldürüyor.
Zeko koş da beni kaldır lan.
Ali'yi öldürüyor.
Geliyor.
Aman koyduğumun Ali'si.
Ben de yaptım molotof. Açalım.
Gel lan buraya.
Ali koş. Direkt koş. Direkt koş.
Yap.
Direkt koş.
Yap kanka, yap yap.
Yanıyor.
Bir daha vurdu ki. Daha kalkmadan tekrar vurdu. Allah'ım çıldıracağım ya.
O karı ölmüyor mu?
Ölecek.
Koş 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 koş.
Ölecek. Gel kanki gel. Gel gel gel. Tamam alırız biz seni buradan.
La ben bir daha öldüm. Canım
Tamam bir şey
Alırız alırız.
yok ki.
olmaz. Biz seni kaldırırız. Bir şey olmaz.
Ben öyle
Buna dinamit atayım mı lan?
at at.
Atma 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 atma. Parçalandır atma.
Parçalansın.
Hayır hayır parçalanmasın hayır. Bunun zırhı var. Zırhını alacağım ama. Aa gel.
He.
Gel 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 öldü gel.
Beyler bir elma atsanız.
Uyandırdı.
Öldü deme o.
O değil, benim molotof bitti.
Öldü öldü. Bir şey olmaz.
Hemen yapayım şurada.
Hele gelin şunları alın hele.
Bir ortamı
Öldü mü?
Öldü.
aydınlatalım kanka ya.
Öldü mü lan?
Bu çocuk kafa attı bana. Ürpertici zırh. Oyunun en sağlam zırhı bu arada.
Evet.
Ben bir şey alayım ama ne aldım?
Zırh aldım. Ürpertici zırh.
Kola alın, kola için.
Hani o maden.
Zıkkımdan alın. Jaco'nun küçüklük halini buldum.
He?
Jaco'nun küçüklük hali.
Hani neredeyim ben?
Aa şurada.
Güzel. Nazar değmesin de güzeliz.
Bak. Nerede lan?
Geçti, üstünden geçti.
Aşağıda direkt yukarı çıkış var bu arada. Buradan mı çıkalım?
Gel gel.
Hı?
Gel gel. Oo.
Loot. Loot, loot. Tamam. Çok güzel hava, çok güzel kanka.
Kurtulduk.
Güzel loot yaptık bu arada. Bak burada bir tane meyve var. Bunu toplayın.
Kırmızı olursa toplamayın. Boşa topluyorsunuz.
Harbi mi?
Yeni bir şey keşfettim.
Ben ne aldım? Kırmızıydı sanki. Kadife çiçeği yazıyor.
Aa, zehirsiz bir şey buldum. Yiyorum.
La çubuk yok.
Baba base kuralım mı buraya?
Buraya değil ya.
Hayır hayır. Bura çok kötü, çok kötü bura.
Tamam.
Ya da buraya kuraktan ortaya.
Hayır hayır. Dayı çok kötü burası.
O dağın bir tane dağın başında vardı. Tek bir ağacın olduğu yer. Orası güzel bir yer de neresi olduğunu bilmiyorum.
Misafir var.
Misafir var. Kime aç kırdı lan?
Ha,
Aa beni araya aldılar. Araya aldılar beni.
seni görmüyoruz ki.
Sen neredesin?
Dermişim.
İşte,
Dermişim.
git baltaya kafana yersin ha şimdi.
Yemeğe geldik. Gel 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 gel. Yata gidelim direkt. Yata gidelim direkt, yatta yatak. Hem de kaydedelim orada.
Tabanca mı vardı? Ne vardı bu yatta?
<laughs> Yatta mı yatar?
Evet, mantıklı.
Hemen burada bir yatalım da.
Bence de.
Aşağıda tüp var. Üstte yemek var. Artık alıştım bunları izlemeye.
Aha, şurada adamın şeyi var.
Para var. Burada kart var ama kart yok.
Ben hiç bitirmedim ha. Ayıcıklı bir şey buldum. Ben hiç bitirmedim bu oyunu.
Beyler bir Z bassanıza.
Bu etrafa bir baksanıza, iyice bakın.
Gel.
Bir de masaya bakın. Allah için masaya bakın. Masada çok esrarengiz bir şey var.
Bu kim?
Ne var? Ha. Bunu açmamız gerekiyor.
Beyler üşüyorsunuz mu?
He.
Yo.
Evet.
Uyuyalım mı? Ben Z bastım beyler.
Ben açım.
Yat yat yat.
Z bas, Z bas. Bunun üstüne çıkamıyoruz mu ya? Z.
Bastım ben.
Herkes bir Z basabilir mi? Ali arkaya gel.
Gelemiyorum ki.
Z bas. Tamam.